Takımlarımız özellikle son dönemde yaptığı transferlerle oldukça gündemde. Birçok yıldız oyuncunun geldiği, bonservis ve maaşların ciddi miktarda arttığı ülkemiz, astronomik ve absürt birçok paranın döndüğü Suudi Arabistan Ligi ile kıyaslanmaya bile başladı. Son dönemde dünyada çıkan Suudi Arabistan Ligi mi, MLS mi yoksa Türkiye Süper Ligi mi tartışmaları da işte bu yüzden. Geçmiş dönemde son zamanlardaki kadar yüksek fiyatlara ve maaşlarda transferlerin yapılmadığı, maaş skalasının dövize oranla bu kadar yüksek olmadığı ligimizde takımlarımız bu servet değerindeki harcamaları nasıl yaptı? Gelin hep birlikte bakalım. Çok uzağa gitmeye gerek yok. 2015 öncesinde 10 milyon euro ve üzeri bonservis miktarı Türkiye Ligi'ndeki bir takım için uçuk ve astronomik sayılıyordu. Bu bonservis ücretlerinde ülkemize gelen futbolcu sayısı bir elin parmağını geçmezdi. Ancak sadece son 4 sezonda ligde 10 milyon ve üzeri yapılan transfer sayısı 10'u geçti. Maaş konusuna geldiğimizde ise takımlarımızın geçmişten beri eli açık. Öncelikle 2015 yılına gidelim. 2015 senesine geldiğimizde Yıldırım Demirören Başkanlığında Türkiye Futbol Federasyonu yabancı sınırını kaldırdı. Yeni yabancı kuralına göre sahadaki herkes yabancı olabilirdi. 11 oyuncu içerisinde Türk oyuncu olma zorunluluğu yoktu. Sınırın kaldırılmasıyla takımlarımız cesurca yabancı futbolcu denemeleri yaptı. Aynı zamanda sınır olmamasından dolayı fahiş fiyata satılan Türk futbolcular artık eskisi kadar değerli değildi. Sınırın kalkması birkaç sene içerisinde meyvelerini vermeye başlayacaktı. Sonraki dönemlerde Türkiye Ligi yabancı ve yerli olarak Avrupa'ya birçok oyuncu ihraç etti. Cenk Tosun, Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak sadece bu oyunculardan birkaçıydı. Sınırın olmadığı bu yerde Türk oyuncular kendilerini var gücüyle çalışarak ispat etmeye çalışıyor, bir nevi kadrodaki yerlerini daha fazla hak ederek alıyordu. Bu dönemde aynı zamanda milli takımın da durumunun iyiye gitmesi, yabancı sınırı durumunun doğru olduğunu gösteriyordu. Tüm bu olumlu olaylar yaşanırken medya ve bazı teknik adamlar İstiklal Marşı okuyacak adam kalmadı diyerek kuralı eleştirdi. Bununla birlikte devlet adamlarının da bunu destekleyici açıklamalarıyla 2019 yılında yabancı sınırının geri getirileceğinin açıklanması bu iyiye giden futbol ortamını sekteye uğratacaktı. 2020 döneminde gelindiğinde ise pandemi krizi nedeniyle Türk kulüpleri büyük bir çıkmaza girdi. Lig bir süre devam etmedi. Ardından lig devam etse de maçlar seyircisiz oynandı. Takımlar kendileri için çok önemli olan seyirci gelirlerinden mahrum kaldılar. Bu durum takımların gelirlerinin neredeyse %40 oranında azalmasıydı. Boş tribünlerdeki sponsorluklarla birlikte ekstra gelir sağlamaya çalışan takımlar maaş dengesini tutturmakta zorlandı ve bu sebeple birkaç kulüp batma noktasına kadar geldi. Bu dönemde Katarlı yayıncı kuruluş beIN Sports'un da taahhüt ettiği parayı ödememesi kulüplere kötü şekilde mal oldu. Tüm bu durum yaşanmışken 2020'li yıllardan sonra takımlar bu gibi durumlara çare olması için isimlerinin önüne defalarca sponsor aldılar. Hatta bu dönemde bu durum lig için rekor kırdı. Takımların birçoğu bu durumu tercih etti. Çünkü gelirlerin düşmesinden dolayı bu durum onlar için hayati önem taşıyordu. Anadolu takımlarının birçoğu bu durumu yaşasa da dört büyükler için esas rahatlama 2021 yılında gelecekti. 2021 yılında Bankalar Birliği, dört büyük takımın mali disiplini ve sürdürülebilirliğinin devamı için Bankalar Birliği Anlaşması'nı çıkardı.
Buna göre kulüpler vadelendirdiği borçlarını 2 sene ertelemeli olarak ödeyecek ve büyük bir nefes alacak. Kulüpler bu anlaşma ile birlikte büyük bir rahatlama yaşadılar. Çünkü nakit durumu zaten büyük bir sıkıntıdaydı. Kulüplerin esas para harcamaya başladığı tarih de bu anlaşmadan sonra diyebiliriz. Bankalar Birliği anlaşması imzalanmışken ve kulüpler büyük bir rahatlama yaşamışken kulüpler için bir sevindirici haber de UEFA'dan gelecekti. UEFA da pandemi nedeniyle fair play konusunda bundan sonra daha yumuşak davranacağını açıkladı. Öncelikle şu anki transfer döneminden bahsedelim. Sadece bu transfer penceresinin bitimine yaklaşık 10 gün kala kulüplerimiz 109 milyon euro para harcadı. Bu dönemde ülkeler sıralamasında direkt rakibimiz olan 3 ülkeye de bakalım. İskoçya Ligi 36 milyon euro, Belçika Ligi 112 milyon euro, Avusturya ise 35 milyon euro para harcamış. Sadece Belçika'yı kendimize rakip alabiliriz. Biraz daha geriye gidelim. Bankalar Birliği Anlaşması'nın çıktığı son 3 seneden sonra ise takımlarımız toplamda 293 milyon euro para harcadılar. Avrupa'da başarı mı? Son 16 harici başarımız yok. Gelirlerimize bakacak olursak son 3 senedeki gelirlerimiz 153 milyon euro civarı. Bu dönemde çok fazla oyuncu sattığımızı hatırlatalım. Açık ise 140 milyon euro civarı. Bizim gibi dövize endeksli ülkeler için korkunç bir durum bu. Çünkü dövizin sürekli hareket ettiği bir yerde borçlarınız sabit kalmaz. Bu da ekstra faiz yükü demek. Zaten Bankalar Birliği Anlaşması'ndan da ekstra bir faiz yükü mevcut kulüpler için. Bir de Bankalar Birliği Anlaşması'ndan önce ve sonraki durumu da karşılaştıralım. Bu anlaşma öncesi kulüplerimiz toplamda 159 milyon euro para harcarken 143 milyon euro da gelir elde etmiş. 16 milyon euroluk bir fark var. Bu dönemde aynı zamanda takımlarımızın finansal fair play kıskacında olduğu bir dönemdi. Şimdiki durumumuza göre fark muazzam. Bankalar Birliği Anlaşması'nın verdiği rahatlıktan dolayı kulüplerimiz bu dönemden sonra rahat rahat harcamalar yapmış. Şu anda 140 milyon euro açık varken bu anlaşmadan önceki dönemde ise 16 milyon euroluk bir açık var. Önceki senelerde kulüplerimiz maaş yükü olarak daha yüksek oyuncular tercih ediyor ancak bonservis olarak aynı seviyede hareket etmiyordu. Bu oyuncuların takıma pek bir geri dönüşü de olmayacak. Çünkü başka kulübe gitseler bile o paraları alamayacak ve bu yüzden paranın tatlı geldiği yerde en azından oynamam, yatarım yine de paramı alırım gibi düşünüyorlardı. Kulüplerimiz işte bu yüzden çoğunlukla maaş yerine artık bonservis harcaması yapıyor. Takımlar bonservis harcamaları yaparken oyuncuya bir nevi yatırım gözüyle bakmaya başladı. Son dönemde bu şekilde çok fazla yurt dışına giden oyuncularımız var. Çünkü Türkiye Ligi artık Avrupa pazarında kaliteli ve ucuz oyuncu pazarı olarak görülüyor. Bu ligden gidip parlayan birçok oyuncu var. Kim Min-jae, Marcao, Elif Elmas, Cengiz Ünder, Kea, Cenk Tosun bu ligden çıkan sadece birkaç oyuncu. Hepsi de takımdan ayrılırken çok iyi bonservis gelirleri kazandırdılar takımlarına. Oyuncu satışları haricinde takımlar son senelerde yayın gelirleri, sponsorluk anlaşmaları derken sosyal medyanın da daha fazla yaygınlaşması nedeniyle buradan da ciddi gelirler elde ettiler. Bu dönemde fan tokenları, Instagram, YouTube ve Twitter gibi çeşitli mecralarda paylaşımlarına dair sponsorluk alıp gelirlerine gelir kattılar.
Zaten eğer bunlar da olmasa ligimizin pek bir ödül anlayışı yok diyebiliriz. 2023-2024 sezonunda şampiyon olan takıma verilecek ödül 1,5 milyon euro bile değil. Örnek verecek olursak takımlarımızda 15'ten fazla 2 milyon euro ve üzeri maaş alan oyuncu var. Yani şampiyonluk ödülünüz bir oyuncu bile karşılamıyor. Yayın gelirlerinde ise alınan para 10 milyon civarında. Dünyanın en iyi ligi olan Premier Lig'de ise bu gelir sadece 190 milyon euro. Durum kötü. Herhalde 85 milyonluk futbol delisi olan bir ülke olmasak şu anki halimiz Balkan liglerinden hallice olurdu. Çünkü o liglerde çok iyi bir oyuncunun aldığı maksimum ücret 400-500 bin seviyelerinde. Bizim ligimizde ise iyi bir oyuncunun ortalaması 1,5-2 milyon eurodan başlıyor. Takımlarımızın gelirlerinin birçoğu TL kazanıyorken Avrupa kupalarında bu nedenle başarı onlar için her şey. Bu nedenlerden dolayı transfer penceresinde bonservislere yüksek miktarlarda para verip büyük lokma peşinden koşulması takımlarımızın artık Türkiye Ligi'ndeki gelirlere sıkışıp kalmak istememesinden dolayı. Bu risk alınmak zorunda. Çünkü verilen ödüller ile sürdürülebilirlik kesinlikle sağlanamaz. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da bu durumla ilgili ligin batışa girdiğini ve bu paraların komik miktarlarda olduğunu çok sert tepki vererek söylemişti. Mesela Marcao, Zaniolo, Cenk Tosun, Kim Min-jae, Elif Elmas, Muriç, Haji Wright alındıkları paralara göre olumlu ticaret örnekleri. Bu denemeler kulübe risk aldırsa da pek bir kaybınız olmayabilir. Aksine oyuncular iyi bir performans gösterirse kazancınız çok büyük olur. Aynı zamanda nakit sıkıntısı çeken takımlarımız bu oyuncuları alırken çoğunlukla nakit kullanmıyorlar. Artık taksit durumu çokça kullanılıyor. Bonservisi taksite böldürmek durumunu kullanan takım belki de pandemi öncesinde çok fazla çıkmazdı. Ancak Türk takımları ekonomik durum böyle olunca bu durumu çokça kullanmaya başladı. Bir diğer nokta da bonservisi fazla olmayıp maaş yükü fazla olan oyuncu konusu. Bu oyuncu profili son senelerde iyiden iyiye azaldı takımlarımızda. Artık takımın tamamını bu oyuncularla doldurmaktansa genç oyuncuların arasında tecrübe katması için transfer ediliyorlar. Bu oyuncuların bu yaşta olması Avrupa arenasında da büyük bir güç katabiliyor takımlarımıza. Zaten yine son yıllarda ortaya çıkan transfer için sponsor durumu bu oyuncular da takımlarımıza yardımcı oldu. Bu sponsorluk destekleri artık maaşlar için hayati önem taşıyor ve takımlar yüksek bütçeli bu transferler için kendilerinden destek alıyorlar. Hali hazırda Cengiz, Fred, Zaha, Dzeko, Tadic, Icardi gibi yıldızlar takımlarımızın sadece ligde değil, kendileri için hayati önem taşıyan Avrupa'da da başarı beklentisi için transfer edildi. Dediğimiz gibi orada alacağımız her galibiyet bizi gelir olarak hayata bağlıyor. Sadece bu dönemde harcanan 109 milyon euroluk bonservisle bile Süper Lig kendi rekorunu kırarak 1 milyar euroluk lig değerine ulaştı. Tüm bu olaylar göz önüne alındığında Avrupa arenasında 4 takımımızdan da büyük şeyler bekliyor olacağız. Sonuç olarak ülkemiz artık transfer anlamında yeni bir pencere açtı. Bu pencere gelir anlamında sadece Türkiye'ye bağlı kalınmak istenmemesinden. Maalesef Türk lirasının değersizliği ve döviz durumundaki gelişmeler bu sonucu doğurdu. Transfer rekorunun 17 milyon euro ile Jardel'e ait olduğu bu yerde bu rekorun kırılması çok uzun süre sürmeyecektir diye düşünüyorum. Yüksek maliyetli oyuncu transferleri yapan kulüpler için bu sene Avrupa'da başarı her şey olacaktır.
Çünkü totalde 100 milyon euroyu geçip para harcadıkları bu transfer penceresinde sadece ligde başarı onlar için intihar olabilir. Bakalım gelmiş geçmiş en büyük yıldızların buluştuğu bu sezon takımlarımız ligde ve Avrupa'da ne yapacak? İstenilen katkı ve gelirler sağlanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.